İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü istatistik verilerine göre Anadolu Otoyolu ve D100 ile D655 karayolu üzerinde önemli geçiş noktası Düzce'de 11 ayda yaralamalı ve maddi hasarlı olmak üzere toplam 2471 trafik kazası meydana geldi. Hız, yol, hava ve trafiğin gerektirdiği şartlara, geçiş önceliğine, şerit izleme ile değiştirme kuralına uymamak ve arkadan çarpma kazalarda başlıca nedenleri arasında yer aldı. Yılın 11 ayında meydana gelen trafik kazalarında ise 11 kişi hayatını kaybederken 2096 kişi yaralandı. Düzce'de 2024 yılında 2785 trafik kazasında 27 kişi hayatını kaybetmiş, 2323 kişi yaralanmıştı. Ülke genelinde de meydana gelen trafik kazalarında ise 2329 kişi hayatını kaybederken 377.267 kişinin yaralandığı bildirildi.
Bana direkt gelmiş bu adam.